Bursa'da oğluna kötü davranıldığı gerekçesiyle gittiği okulda kadın okul müdürü ve müdür yardımcısına kurşun yağdıran polis memuru hakkındaki soruşturma tamamlandı. Sanık adam öldürmeye teşebbüsten değil, yaralama suçundan yargılanacak. Nisan ayında gerçekleşen olayda oğluna kötü davranıldığı gerekçesiyle gittiği okulda silahına sarılan polis memuru 14'ü kadın okul müdürü, 4'ü müdür yardımcısına olmak üzere 18'i el ateş etmişti. Savcılık, kamu personelini görevi sırasında kasten adam öldürmeye teşebbüsten iki ayrı müebbet cezası talep etti. Ancak kurşunların bel altına isabet etmesi ve 5. kez ameliyat olacak olan okul müdürüyle ilgili kesin raporun ulaşmamış olmasını gerekçe gösteren Bursa 12. Ağır Ceza Mahkemesi, sanık polisin yaralama suçundan Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanması için görevsizlik kararı verdi. Dosya Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderildi.